Bir kasada yüz tane elma vardır. Bu kasaya en az kaç tane elma daha konulmalı ki kasadaki elmalar üç kişiye iki, üç ve dört ile hem doğru hem de ters orantılı şekilde paylaştırılabilsin? Elmaları doğru orantılı şekilde paylaştırmak istersek birinciye iki K tane, ikinciye üç K tane, üçüncüye dört K tane elma vermeliyiz. Dolayısıyla toplam elma sayısı dokuz K olmalı. Elmalar aynı zamanda iki, üç ve dört ile ters orantılı olacak şekilde paylaştırılabiliyor. Peki bu paylaşımı en kısa yolda nasıl yaparız? iki, üç ve dördün en küçük ortak katları on iki. on ikide eşitleyeceğiz. Yani birinciye altı n tane elma, ikinciye dört n tane, üçüncüye üç n tane elma vermeliyiz. Toplam elma sayısı da on üç n olur. Elma sayısı hem dokuzun hem de on üçün katı. Dolayısıyla en küçük ortak katlarına bakacağız. dokuz ve on üçün en küçük ortak katları aralarında asal oldukları için çarpımlarına eşittir. Yani yüz on yedi olur. yüz tane elmamız vardı. Eksi yüz diyoruz. Eşittir on yedi. Yani cevap on yedi olacak.